Suratı bak. Suratını yerim. Suratını severim. Minnak. Uy. Ne? Kucuma mı alayım seni? Olmaz. <laughs> Ay boncuğa bak nasıl kızdı. Ha boncuk, al oyuncakla oyna kızım. Bak senden büyük oyuncak. Minnak. Sen beni mi ısıracaksın? Sen beni mi ısıracaksın ya? Ay. Bak bak bak. Ser bakçı. Ser bakçı. Ay, kızım da kızdı bize. Kız baba ne diyor? Her gün yeni bir kedi geliyor. Bıktım artık diyor. Big small, small, large. <laughs> Ay bu sıfır, bu sıfır. İki small bile değil. Küçük adam. Küçük adam. Bebe. Benim kızım. Ama küçük. Bunu sevsen kucuna alsan. Pamuk biraz alıştı hadi iyi kötü. Seviyor, yalıyor bilmem ne.
Güzelliğe bak. Maşallah. Sesi çıkmıyor. Sıpı. Bana gelme, birazcık onlarla oyna. Bak kendini sevdir Bonca. Git hadi. Kedilerle oynamazsan büyüyemezsin. Eşek. Minicik kaldım. Bak bir haftadır elimde hiç büyümedi. Şimdi suratım. Oh, yala kızım yala. Heh, yakala. Aferin. Ah. <laughs> Kaçıyorsun. Boncuğun yanına gitti. Ne oldu kızım? Kızdın mı bana? Çirkin getirdim diye. Tamam tamam, yok bir şey. Tamam kızım. Tamam kızım. Yok bir şey. Ay bir şey yapmadı ama sana. Sadece tısladı. Bu demek ki alışabilir. Tamam gel seveyim kızım. Tamam kızım. Ay. Bu senin çok tatlısın ya. Miniciksin. Surata bak. Nünü. Nünü. <laughs> Düşeceğim bak. İlla koklayacak. Bak bak bak. Sen ne yapıyorsun orada? Gel, gel koçum gel.